Merhabalar, ben İç Mimar Alp Usluduran. Bugün sizlerle Kozyatağı'nda tasarladığımız Bridge Denizcilik Ofisi'ni beraber gezeceğiz. Burası yaklaşık 2 sene önce yaptığımız ve teslim ettiğimiz bir ofisti. Sonrasında bir çekim yaptık fakat çekimde bazı aksaklıklar olduğu için videoyu paylaşamamıştık. Sonrasında müşterimizin yoğunlukları girdi. Ofis aktif olarak kullanılmaya başlandı ve tekrardan çekemedik. Şimdi yaklaşık 2 sene oldu ve tekrardan çekme imkanı bulduk. O yüzden çok fazla çalışanları da rahatsız etmeden tekrardan size ofisi gezdirmek istiyorum. Ofise girdiğimizde bizi böyle bir karşılama alanı karşılıyor. Burası bir gemi alım satımı yapan bir brokerlık firması. Biz aslında buradaki denizcilik konseptini tüm mekana yaymak istedik ve genel olarak hem renk tonlarının seçiminde hem de kullandığımız tasarım dilinde denizdeki dalgalara ve deniz temasına gönderme yaptık. Burada girdiğimiz zaman sağ tarafta bizi bir masif ahşap bir duvar karşılıyor. Burada prestijli bir giriş olması için sağ tarafı bu şekilde konumlandırdık. Hemen solumuzda da bir danışma bankosu var. Bu danışma bankosu çok aktif kullanılan bir danışma bankosu değil. Tamamen burada bir girişi temsil etmesi için planlanmış bir banko ve hemen arkasında firmanın logosu yer alıyor. Burada mekan sizi girdiğiniz zaman direkt 30 dereceyle bu şekilde yönlendiriyor ve sağda hemen bir çiçek alanı kullandık ve solumuzdaki banko da açılı durarak bizi ilk önce böyle yönlendiriyor ve sonrasında da tekrardan koridordan 30 dereceyle ofisin geri kalanına ilerlemiş oluyoruz. Burada ortak çalışma alanını açık tutmak istemedik. Çünkü burada alımı satımı yapılan gemilerin detaylarının yer aldığı bir aslında çalışma alanı var ve gelen insanların bunu görmesini müşterimiz istemiyordu. Bu yüzden burada cam bir bölücüyle bölünmüş ama içeriği çok fazla görmediğimiz ama içeride bir çalışma olduğu, çalışanların olduğu ve ofisin büyük bir şekilde hissedildiği bir bölücü yaratmaya çalıştık. Burada bir buzlu cam var ve içeriği görmüyoruz. Yine bunun hemen arkasında bir bitki alanı var. Bu bitki alanından da aslında bitkileri görüyoruz. Buradaki bitkiler tabii ki ilk biz yaptığımız zaman buralar doluydu ama sonradan ofiste bakılması zor olmuş ve bazı bitkileri maalesef kaybetmişiz. O yüzden bunların tekrardan aslında dikilmesi lazım. Buralar çünkü çok bitki doluydu. Sonrasında devam ettiğimiz zaman hemen arkanızda gizli bir tuvalet var. Bu tuvalet aslında buradaki misafirlerin ve buranın sahibinin kullanacağı bir tuvalet. Burada koridoru da yine bu şekilde 30 derece açıyla aslında mekanın sonuna kadar götürmeye çalıştık. Ve burada hem açık çalışmada hem de buradaki sol tarafta halı alanlara geçiş yapıyoruz ve koridorun aslında sizi ileriye kadar götürmesini hedefledik.
Burada ahşap kaplamamız devam ediyor ve burada devam ederek burada bir gizli portmantoya dönüşüyor. Burada gelen misafirlerin yine montları, hem çalışanların montlarını depolamak için yaptığımız bir alan. Ve burada da bir gizli duvar kaplaması yaparak ve bunu böyle gizli açılır bir kapıyla tamamlayarak buraya aslında gizli bir tuvalet yerleştirmek istedik. Burada müşterimizin bizden iki tane toplantı odası talebi vardı. Bu toplantı odalarından bir tanesi hemen karşımızda gördüğümüz 8 kişinin toplantı yapabileceği bir kurumsal toplantı odasıydı. Bir de iç toplantıların yapılabileceği veya bu toplantı odası dolu olduğu zaman buranın kullanılabileceği bir küçük toplantı odası istiyordu. Ve özellikle buradaki ana konu, müşterimiz içeride herhangi bir misafiri olduğu zaman buraya kendisiyle karşılaşmadan başka bir müşterisini alabilmek istiyordu. Bu yüzden de iki toplantıyı toplantı yapılırken birbirlerini görmeyecek şekilde tasarlamaya çalıştık. Bu ilk toplantı hemen ortak çalışmanın hemen karşısında küçük bir aslında cam fanus gibi tasarlandı ve yine ofise aslında 30 derece açıyla bakıyor. Buradan ilerlediğimiz zaman bunun da içi gözükmüyor ve buradaki kişiyi de siz girdiğiniz zaman toplantı yaparken göremiyorsunuz. Çünkü buradaki amaç aslında şuydu ilk konuştuğumuzda: iki tekne alacak iki farklı kişinin ofis içerisinde karşılaşmadan görüşme yapabilmesiydi. Bu yüzden de hep bunu aslında mekanı buna göre tasarladık. Buradan içeri girdiğimiz zaman burada farklı bir tasarım detayı kullandık. Burada tamamen tavandan duvara doğru dönüşen bir özel bir tasarım var. Ve burada akustik paneller kullanarak buradaki yankıyı özellikle azaltmaya çalıştık. Burada 3 kişilik bir toplantı odası var. Hem isteyen buraya sessizce çalışmak için ortak çalışma alanından gelebiliyor. Hem de burası yine dediğim gibi iç toplantıların yapıldığı bir oda olmuş oldu. Bunun etrafında bir LED aydınlatma var. Ve burada herhangi bir televizyon istenmemişti bizden. Burada yine bir kendi havalandırması olan farklı bir alan yaratmış olduk. Tekrardan koridora döndüğümüzde burada bir kitchenette alanı tasarladık. Müşterimiz bizden özellikle bir mutfak istememişti. Biz genel olarak tasarladığımız ofislerde kapalı mutfak alanları planlamıyoruz. Yani bir çay ocağı gibi bir alan planlamıyoruz. Daha çok müşterilerin de görebileceği bir kahve barı gibi duracak mekanlar yapmaya çalışıyoruz. Burada da genel olarak mimari plan içerisinde koridorda bir boşluk vardı ve genel olarak mimari planı da oraya doğru bir yönlendirme etkisi veren bir tasarım yaptık burada. Genel olarak burada kahve makinelerimiz var. Burada bir tane tam ankastre bulaşık makinemiz var. Yine bir buzdolabımız var. Ve üstte de böyle bir tasarım yaparak burayı aslında daha enerjik ve hareketli bir alan yapmaya çalıştık. Burada Fix Next Please yazıyor. Bu da neonla biraz daha enerjik aslında bir ortam yaratmak için yazdırdığımız bir yazı. Bu yazıyı da müşterimiz seçti. Çünkü hani o aslında tekne satışını bağladığı zaman hani fixed, sıradakine geçelim gibi bir espri yapmaya çalıştık.
Burada bahsettiğim gibi tavanda açık bir tavan planı var. Girdiğiniz zaman buradaki lineer aydınlatma sizi en baştan aslında buranın sahibinin odasına kadar yönlendiren bir simgesel bir ışık olmuş oldu. Ve genel olarak buradaki tüm havalandırmaların borularını sanki bir deniz altındaymış gibi, sanki bir marin bir ürünmüş gibi bu şekilde açık bıraktık ve maviye boyadık. Yine yukarıda bir elektrik tavası var ve bütün spotlar bunun üzerinde aslında mekanın sonuna kadar ilerliyor. Ve mekan bizi aslında buranın şirketinin sahibi olan kişinin odasına kadar götürmüş oluyor. Bu ofisin genel özelliği de aslında ofisin üç tarafının cam cephe olması ve bu yüzden de olabildiğince içeriye, ortak alanlara ışık vermeye hedefledik. O yüzden tüm aslında açıları buna uygun kullanmaya çalıştık. Hem açık çalışma doğal ışık alıyor hem de camı sayesinde ortaya ışık verebiliyor. Oldukça aydınlık bir ofis olmuş oldu. Buradan mutfağın karşısına doğru devam ettiğimiz zaman koridorun sonunda ortak alan olarak aslında bir sosyalleşme alanına ulaşıyoruz. Bu sosyalleşme alanı buradan kahvenizi alıp oturabileceğiniz, işte gelen misafirlerin oturup vakit geçirebileceği bir alan olmasını amaçladık. Hem de çalışanlar burada kendileri istedikleri zaman dinlenebilecekleri bir alan olmuş oldu. Burada da tüm projelerde uyguladığımız gibi hiçbir kolonu göstermemeye çalıştık. Burada aslında bir kolon var. Bu kolonun yarısı toplantı odasının içerisindeki duvarın aslında içinde bırakıldı. Diğer kalan kısmını da bu şekilde yuvarlayarak burayı bir aslında sütuna çevirmiş olduk. Bunun bu kısmını bitki alanı olarak değerlendirdik. Hemen bu arkadaki kısmını da aslında bir oturma ve dinlenme alanı olarak kurguladık. Bunun üzerinde yine bir lineer aydınlatması var ve bu tarz hacimler aslında asma tavanla daha düşük bir kotta planlanmış oldu. Ve ortak alandaki bu deniz formunu sadece aslında koridor boyunca görüyoruz. Buradan da bu şekilde bir açı vererek dışarıdaki manzaranın da izlenebilmesini sağlamış olduk. Buradan hemen ilerlediğimiz zaman artık ofisin son bölümüne gelmiş oluyoruz. Burada bir toplantı odası var ve yine bizi farklı bir açıyla mekan yönetici odasına doğru yönlendiriyor. Buradaki amaç şuydu. İlk giren kişi aslında burada ofisin sonuna gelene kadar buranın sahibiyle karşılaşmasın. Buraya geldiği noktadan itibaren sahibiyle göz göze gelebilsin istedik. Çünkü burada içerideki çalışan arkadaşlar dışarıdan biri toplantıya geldiği zaman direkt onları kapıda karşılayarak küçük toplantı odasında toplantısını yapıp direkt ofisten aslında uğurlayabiliyor. Buranın sahibi kendi toplantı yapacağı zaman kendi yanındaki toplantı odasını alarak <laughs> çok yaşa.
Ama buradaki ofisin sahibi kendi toplantı yapacağı zaman büyük toplantısını alıp hemen toplantının yanındaki kapısından toplantı odasına geçiş sağlayabiliyor. Burada bahsettiğim yine deniz formlarını görüyoruz. Bunların hepsini ofiste aslında vektörel olarak çizdik ve buraya özel lazer kesim olarak uygulattık. Zaten mekanın genelinde yuvarlak hatlı çizgilerin olduğunu görebiliyoruz. Buradan toplantı odasına girelim. Toplantı odasında da yine deniz formunu devam ettirmeye çalıştık. Burada özel bir halı kullandık. Bu halı geçişli degrade bir halı. Hem bu tarafta mavi kullanarak hem o tarafta mavi kullanarak sanki buranın aslında bir plajmış gibi, sanki kenarlardan sular geliyormuş gibi bir konsept yaratmaya çalıştık. Yine yukarıda kullandığımız ses izolasyonu sağlayan malzemede de tüm dalga formlarıyla bir renk değişimi sağlayarak yukarıda yine deniz varmış gibi bir etki hissettirmeye çalıştık. Burada bir duvar kaplamamız mevcut. Burada bir televizyonumuz var ve genel olarak tüm aslında televizyonun teknik detayları ve kablolamaları bunun içinde ilerliyor. Bir toplantı masamız var ve çalışma sandalyelerimizi, toplantı masamızı hazır aldık. Buradaki kolonumuzu yine lake çıtalama şeklinde giydirdik ve hemen yanında da toplantı bölünmesin diye toplantı sırasında kahve ve çay servisi yapılabilecek, yine altında bardakların olduğu bir servis ünitesi olmuş oldu. Bu sayede de buradan çıkmadan, hani bölünmeden toplantı her şeyinizi aslında tüm ihtiyaçlarınızı sağlayabiliyorsunuz. Burası da tam aslında Bostancı'da E5'i gören, yukarıdan gören 7. katta bir bina ve tam toplantı odası aslında bütün bu alanı görmüş oldu ve gerçekten görsel olarak da prestijli duruyor. Bunun üstünde bir optik lineer bir aydınlatma kullandık. Gözünüze hiçbir şekilde gelmiyor, sadece masayı aydınlatıyor. Ve buradan da yine ofisin tüm aslında tasarımını görebiliyorsunuz ve ofisin büyüklüğü yine sizi toplantı yaparken de etkiliyor oluyor. Şimdi koridordaki ışığı takip ettiğimiz zaman ve koridorun genel olarak aslında dönüşünü takip ettiğimiz zaman buranın sahibinin odasına ulaşmış oluyoruz. Sahibinin odası direkt bu şekilde bir üçgen girişe sahip ve burada bir bitki alanı yaratarak buranın da aslında yöneticisi tarafından güzel gözükmesini planladık. Burada da yine ortak çalışma alanını görebiliyoruz. Yine burayı buzlu film yaptık ve burada çalışanların olduğu ve aslında bu çalışanla buranın sahibinin ortak ilişkisini hissettiren bir mekan olmuş oldu. Yine buradan da doğal ışık almasını sağlıyor burası. Ve bunun hemen arkasında aslında genel olarak teknelerin isimlerinin yazdığı, genel olarak bilgilerin yer aldığı bir duvar var. Bu duvarı da hiçbir şekilde koridordan geçerken görülmeyecek şekilde planladık ve tam terse konumlandırdık. Buradaki buzlu film sayesinde de hemen yine arkayı görmüyoruz ve buradan aslında ofisin sahibinin odasına geçiş yapıyoruz.
Yönetici odasına geldiğimizde de burada yine aynı aslında tavanda yaptığımız hem sesi emen hem de genel olarak görsel bir tasarım olan bu akustik panelde yine deniz formuna yer verdik ve bu ofis aslında arkaya kadar deniz formunda devam ediyor toplantı odasına kadar. Burada bir yönetici masası tasarladık. Arkasında bir büfe konumlandırdık. Ve hemen yine bu duvarda toplantı odasının hemen sırtındaki gibi bir televizyon ünitesine yer verdik. Burada bazı sergilemeler için bazı raflara yer verdik ve buradaki aksesuarları da deniz konseptinde müşterimizle beraber seçtik. İşte burada aslında gemilerde kullanılan çeşitli eşyaların yer aldığı veya gemi formlarının yer aldığı bazı sarı objeler var. Yine bir televizyonumuz var ve burayı da genel olarak gelen misafirlerin toplantı yapmak istediği zaman veya görüşmek istediği zaman oturabileceği şekilde rahat bir oturma alanı olarak planladık. Burada yine aynı halımız devam ediyor ve burada da bir kolonumuz var. Diğer tarafla aynı şekilde burada da bir kolon var. Bunu da tamamen lake çıtalı olarak kaplayarak ve bu masayı da bunun genişliğiyle aynı tutarak burada aslında masanın sanki bir devamıymış gibi bir etki yaratmış olduk. Bu tarafa geçtiğimizde de zaten yine aynı aydınlatma, optik led aydınlatma çalışma masasını aydınlatıyor. Ve genel olarak burası da aslında buradan hemen hemen Göztepe'ye kadar görebildiğiniz bizim bir manzaraya sahip. Bildiğiniz gibi ofislerde sanat eserlerine yer vermeyi seviyoruz. Bu da kendi sanat galerimiz olan Uslu Sanat'tan alıp buraya yerleştirdiğimiz bir Devrim Erbil eseri oldu. Bu da özellikle ofisin genel kurumsal renkleri dahilinde buraya özel olarak seçildi ve yerleştirildi. Genel olarak da buradan da ofisin geri kalanını otururken buranın sahibi izleyebiliyor. Son olarak yönetici odasından çıktıktan sonra tekrardan ortak çalışma alanına dönelim. Ofisin çalışanlarından rica ettiğimiz için şu anda herkesi açıkçası orada bekletiyoruz. O yüzden orayı göstermeden fotoğraflar üzerinden göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Bu odanın da genel olarak özelliği aslında ortada bir kolonu olmasıydı. Ve biz bu kolonu kaldıramayacağımız için ve mimari planı da bozmak istemediğimiz için burayı özel bir tasarım yaparak bu kolonu sanki bir gemi pervanesi gibi etrafına özel bir masa tasarlayarak kullandık. Burada toplam aslında 6 kişinin çalışabileceği, 2 tane yönetici için ve 4 tane ortak çalışma için bir gemi pervanesi şeklinde özel bir masa tasarımı var. Ve hemen masanın yanında bir yazı tahtası tasarımı yaptık ve burada direkt satılacak teknelerin veya müşterinin bilgilerinin yer aldığı bir ortak çalışma tahtası olmuş oluyor.
Ve hemen girişe yakın yerde de yine sesi azaltmak için akustik balık pulu şeklinde bir akustik panel kullanarak burayı genel olarak tasarlamış olduk. Böylece içeride 6 kişi rahatlıkla çalışabiliyor ve dışarıyla herhangi bir iletişimi olması gerekmiyor ve herhangi bir kişi tarafından da dışarıdan görülmeyen bir alan olmuş oldu. Bir ofis turunun daha sonuna geldik. Umarım ofisi beğenmişsinizdir. Mimarlık ofisimizle iletişime geçmek için altta mimarlık ofisimizin bilgileri yer alıyor. Oradan bizimle iletişime geçip detaylı bilgi alabilirsiniz. Yine projeyle ilgili sorularınız olursa alttaki yorumlar bölümünden sizlere dönüş yapıyor olacağım. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.